Garip duruyorsunuz. Çok depresif hissetmiyorsunuz mu ya da ne bileyim çok paranoyak. Günlerce sadece yatağımda yatıp günlerce sadece <laughs> ama sadece müzik dinleyip yüzümde o kadar çok kusur var ki mesela şu an. İnsanım çünkü. İnsanların yüzünde kusurlar olur. Ama artık bunu umursayamıyorum bile. Ve bu hale ne zaman geldiğimi hatırlamıyorum. Nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Tekrar aynı şeyi mi yaşayacağım diye düşünüyorum. Sırf bu yüzden. Bunun sesini biraz kısayım da daha iyi konuşalım. Yıllar önce de bu yatakta aynı böyle yatıyordum. O zamanlar ortaokula gidiyordum. O zamanlar depresyondaydım. Sonra liseye geçtim. Bu yatakta yatıyordum. Bu tavanı izliyordum. O zaman depresyondaydım. Bu benim hayatımın çıkmaz bir noktası mıydı bilmiyorum. Hayatımın sonuna kadar bunu mu yaşayacaktım? Umarım hayır. Ama bilmiyorum. Şimdi 20'li yaşlarımın başındayım. Üniversiteye gidiyorum. Artık genelde bu yatakta yatmıyorum ama yine buradayım ve aylardır yine acaba tekrar depresyonun pençesine düşecek miyim diye bir endişe duyuyorum. Yani çok uzun süre bununla başa çıkabildim. Yine gelse yine başa çıkar mıyım? Çıkabilirim. Ama yine saçlarımı tarayamıyorum. Yine uçlarında o düğümleri görmeye başladım. Saçlarım kısacıktı. O kadar uzun zamandır onları uzatıyorum ki. O kadar uzun zamandır onları tarayabiliyorum ki. Elimden bunun gidecek olması duygusu beni endişelendiriyor. Geçtiğimiz aylarda sizinle bunu paylaşmak istedim. Geçtiğimiz aylarda değil, geçtiğimiz ay, bir ay öncesinde. Ama videoyu tekrar izlediğimde kendime o kadar çok acıdım ki. Bir insan kendine acır mı ya? O kadar çok acıdım ki kendime. O videoyu size göstermek istemedim. Öylece galerimde durmaya başladı. Dün resim çiziyordum. Ve silgim yoktu. O yüzden beynimin içerisinde sürekli aynı ses yankılanmaya başladı. Silgim yok. O yüzden yanlış çizemem. Yanlış çizsem bile silgim yok. Silerek düzeltemem. Üstünden geçip düzeltmek zorunda kalırım. Kendi hayatımda böyleymiş gibi hissettiriyor. Silgim yok. Hata yapamam. Hata yapsam da hatalarımın üstünden geçe geçe o sayfayı yıprata yıprata düzeltmem gerekecek.
Son zamanlarda genelde bunlar hakkında düşünüyorum. Son zamanlarda genelde bunlar hakkında düşünmeye itiyor hayatım beni. Ve yatağımdan kalkamadığım için sizinle bu şekilde konuşuyorum. Pijamalarımla ve yatarak. Bazen hayat belki de kendine birazcık acıyabildiğinde daha güzeldir. Ya tabii böyle bir yerden söylediğime bakmayın. Yine o masanın başına oturup çizmeye devam ediyorum. İnsanın tutkusunun olması güzel bir şey. Eğer bir tutkum olmasaydı muhtemelen devam edemezdim. O yüzden resim çizdiğim için kendime minnettarım.
The bottom of the sea, your eyes.
Bye bye.